Kirada mısınız?
Evet.
Sizce İstanbul'un en büyük sorunlarından birisi barınma sorunu olduğu görüşüne katılıyor musunuz?
Katılıyorum tabii ki. Yani aldığın asgari ücret maaşın 3 katı 4 katı kira verirsen daha başka cümleye gerek var mı? Yani benim ne kadar kira verdiğim önemli değil ama ekonomi bozuk, öyle söyleyeyim. Siz akşam gelip buraları dolaştığınızda bir sürü insan dışarıda yatıyor.
Evet.
%25'ti, %40 küsür diyorsunuz, normal mi? Ama şöyle düşünüyorum. En azından önü açık bir şey değil. En azından yüzdelik bir dilim koymuş yani.
Sizce artık ev almak bir hayal mi?
<laughs> Hayal bile değil. Değil yani, hayalimde yok, ev almak yok hayalimde. Kümes alabiliriz belki ama.
Da mısınız yoksa ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyim.
Sizce barınma sorunu var mı İstanbul'da?
Hem de ne kadar. Hem de ne kadar. Bak şu köprünün altında gece saat 12'de 1'de geçiyorum. İnsanlar çocuklarıyla birer battaniye şu bankların üzerinde yatıyor yani. Ben 55 senelik İstanbulluyum. Ben böyle bir şey görmedim. Görmedim böyle bir şey yani. Kirada da durdum. Gecekonduda da durdum. Apartmanda da oturdum. Şimdi başımda bir evim var. Allah yardımcısı olsun kira verenlerin. Hele bir 16 bin lira emekli aylığı, 22 bin lira asgari ücret. Sıkıntı. Sonuna kadar sıkıntı. Düzeleceğine de dair hiçbir emare yok. Anlatabildim mi?
Sizce ev sahibi olmak artık bir hayal mi oldu?
Bana göre öyle. Benim bir evim var, bir oğlum var. 3 kuruş 5 kuruş para biriktiriyor, ev alacak pozisyona geliyor. Her şeye bir şey, elinde para yarıya düşüyor, alamıyor. Alamıyor, daha 15 senedir uğraşıyor almaya, alamıyor. Ben ondan da bir şey anlamıyorum. Yani insanlar hiçbir şey anlamıyor enflasyona bağlamalarını. Enflasyonu düzgün açıklamıyorlar, ardından bir de ya benim evimi nasıl devlet belirliyor benim evimin kirasını? Ben karşılıklı oturup kiracımla konuşamam mı? Ya 1000 lira ise 2000 lira yapma hakkım yok mu benim yani? Ya da onun çıkıp gitme hakkı yok mu? Ya garım karışık ettiler. Hiçbir şeyin içinden çıkamıyoruz be gülüm. Bilmiyorum. Sonumuz iyi değil. Değil.
Sizce bu sorun nasıl çözülür?
Fabrika ayarlarına dönülürse, Cumhuriyet'in niteliklerine, değerlerine, kuruluş felsefelerine, hakça, hukukça, adaletçe dağılımına, yönetimine yönelirse çözülmeyecek sorun yok yani. Çözülür. Bu insan eliyle yapılmışsa insan eliyle çözülür. İnsan beyniyle yapılmışsa bu kadar zekanın geliştiği yerde insan beyniyle çözülür. Ama hiçbir emare yok. Her geçen gün kötüye gidiyor. Dünkü günü bugün arıyoruz. Arıyoruz. Resmen dünü arıyorum bugün yani. Anlatabildim mi? Bilmiyorum işte.
Ne kadar kira veriyorsunuz?
Şu an fiyatlar değişiyor. En düşük 15, o da 1+0 eşyasız. Hani burada vatandaşların ne kadar mağdur olduğunu biliyoruz. Asgari ücretin olduğu yerde asgari ücret 22 binke ev kirası 20-30 binse bu vatandaş ne yapacak? Yani bizim devletimiz halkı bu kadar sahipsiz bırakmamalı. Halkımıza gereken yardımda bulunması lazım. Sadece devlet de bitmiyor. Bizim vatandaşlarımız da aynı şekilde üzerine düşen görevi yapması gerekiyor. Çünkü zor bir süreçten geçtiğimizi hepimiz de biliyoruz. Ekonomi açısından. Ondan dolayı biz birlikte el ele vermediğimiz sürece halkımız ezilmeye mahkumdur.
Sizce artık ev sahibi olmak bir hayal mi oldu?
Çok zor. Çünkü eskide bir yıl çalışan insan arabasını alırdı. Maksimum arabasını alır. Şu an 4-5 yılını heba etmesi lazım. O da normal bir araba aldı mı aldı, alamadıysa o da gitti. Şu an ev fiyatları en düşük, yani 1+1'ler 2-3 milyondan başlıyor. O da kutu gibi evler.
Temmuz ayında kira artış oranları da belli oldu. %41 civarlarında.
Ya bu hani %41 oranında artışlar belli oldu da bu hiç önemli değil ki. Zaten vatandaş kendi kafasına göre zam yapıyor. Yılda 2 defa zam yapan insan var, 3 defa zam yapan insanlar var. Hani devlet bunun için gereken önlemleri alması gerekir. Ondan dolayı vatandaş zaten mağdur. Yılda bir defa zam yapılması gerekirken adam %120 zam yapıyor. Örneğin bir ev kirası 5 milyarken 15 milyara çıkarıyor. Yani %150 zam yapıyor. Bu hani devlet bunun için gereken önlemi alması gerekiyor.
Sizce alıyor mu?
Almıyor ki. Ya bu devletle işbirliği yapılan bir şeydir ya da vatandaş devleti umursamıyor. Onun için hani yetkili kim varsa el atması lazım. Artık bu vatandaşın bu kadar ezilmesine gerek yok. Vatandaş hani köle değildir, insandır, insan gibi yaşamasını bilmeli.
İstanbul'da.
Tabii ki.
Ülkenin durumu ortada. Sadece İstanbul değil, tüm ülke batmış şu an. Kiralar almış başını gidiyor. Asgari ücretle hiçbir kira yok şu an. Bilmem farkında mısınız?
Siz ne kadar kira veriyorsunuz?
25 bin lira. Asgari ücret ne kadar? Bu defa zam gelince ne olacak? Hangimiz ödeyebileceğiz o kiraları bu asgari ücretle? Ülkede hiç kimsenin, ha ben o zengin kesimi karıştırmıyorum. Hiç kimsenin, bizim gibi çalışan hiç kimsenin, asgari ücret alan hiç kimsenin bu paraları ödeme gücü yok zaten. Benim çevremde de ne kadar emekli veya da çalışan insan varsa durumu vahim şu an ortada. Durum çok kötü.
Sizce iktidar bu soruna çözüm bulabildi mi?
22 yılda çözebilmiş mi sorunları? Bundan sonrasını mı bekliyorsunuz? Her gün ülkenin durumu daha kötüye gitmiyor mu? Durum ortada. İktidar kesinlikle hiçbir şeye çözüm bulamıyor. Kalsın ki bu kira. Hayır valla geçinemiyoruz. Açıkçası hiç kimse geçinemiyor. Bir kesim zenginleşti, bir kesim daha da yoksullaştı. Yoksul kesim daha da yoksul. Orta tabaka ortadan kayboldu. Hiç kimse geçinemiyor. Bir biz değiliz. Gerçekten durum çok kötü. Valla bu ülkede bu sorunların çözülmesi için bu iktidarın değişmesi ve herhalde Türkiye'nin 50 yıla ihtiyacı var artık ülke eski haline mi, artık daha iyi bir yere mi gelsin diye. Öyle düşünüyorum.
Ev sahibiyim. Vallahi benim kiralarım ucuz 10 milyon, 7,5 milyon. Ama duasını alıyorum yani. Çıkmıyorlar da. <laughs> Çıksalar dünyanın parası. Öyle işte. Vallahi hayat şartları o kadar zor ki kira.